Evet izleyiciler, bugünkü haberimiz çok kötü bir olay. Bakın ne olmuş burada? Işın kılıcı. Ülkemizde yasak. O yüzden devlet bütün mağazaları almaya çıktı. Ama bir sürü yasaklı mağazalar var. Onlarda hep bunlar satılıyor. Sakın almayın. Oğlum klan, iyi iş çıkardık. Ben ona yaptıklarınızın icabını aldık. Pumpkin öldü mü ölmedi mi emin değilim. Ölmemiş efendim. Son bütün klon şeylerini kıldım. Tamam. Allah kahretsin. Tek bir başıma kaldım. Tomato, bana yardım edebilir misin? Evet Pumpkin, sana yardım edebilirim. İkisini de bulacaksın. Tamam. O iş bende. Beni sniper'la vurmak neymiş göreceksiniz. Ben seni sniper'la vuruyorum. Neyse artık kanka olduk zaten. Haberciler geliyor buraya doğru. Görüyor musunuz? Her şeyi bunlar yapmışlar. Tamam hadi. Yap şunu oğlum. Haber ettiğiniz şey bu muydu? Bunu kurtaramazsınız. Bunu kurtaramazsınız. Polisler. Hemen. Hemen. Tutuklusun. Ne yapacaksınız? Bunu sen istedin. Hasar et. Sen bana hasar yaptın ha? Bunun tadına bak.
Buraya getir. Video.
Al bunu. Haber seni öldürmeyeceğim. Pumpkin öldü mü? Ölmedi. Bilgi için teşekkürler. Patron vurayım mı? Vur gitsin. Melon. Bir tane vurursa sen yap. Sen gelebilirsin. Geliyorum. Al bu bombayı. Ne yaptın elime? Sık gitsin.
Ah, ne biçim bomba yerleştirmiş bunlar. Hadi oğlum, hadi hadi. Yaparsın hadi. Melon. Buradan kaçmamız lazım. Niye? Bende daha siyah şey kalmadı. <coughs> Malum var. Bende var. Allah kahretmesin. Kalmamış. Hepsini PUBG'nin mekanından orada bıraktım. Bunlar bizi koruyabilir. Vay vay, kimler gelmiş. At lan kılıcı istiyorsan. Atın kesin bir tane epik kesin. Ben şaka yaptım. Bir şaka geçerli değil. Bu içimizdeki adam ne? O senin abin. Hayır, abimden de istediler. Abinin ölmesini istedik. O kadar. Tomato ölmedi. Evet, biliyorum, o da kullandı. Sizin gibi burada vatan hainleri niye yaşıyor ki? Bir de oh, soruyoruz. Atalım. Atamıyorsa benden günah gitti. Bunlardan kurtulduk. Umarım ölür. Umarım ölürler. Peki onları nasıl ışınladın? Hiç sorma. 2-3 hile komudu. Hadi. Geç olmadan. Eve git. Ben senin evine kalabilir miyim? Yoksa otel kiralarız.